Arkadaşlar, ben Panda ve sürekli video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz ki arkadaşlar? Tahmine girdik araba oyuna. Bir araba yapıyoruz, sonra gidiyoruz. Amaç bu arkadaşlar. Bu size birlikte bu oyunu oynuyoruz. Videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar size 700 abone olduğumuzda Roblox çekilişi yapacağız. Bunun için Roblox çekilişi için Discord sunucumuza gelin arkadaşlar, hesabım çalınmıştı evet. Discord sunucumuza gelip nasıl geleceğinizi hepsini anlatacağım. Discord'dan yalnız yükleyip herhangi bir e-posta ya da şifre e-posta giriş yapabilir. Ya da YouTube'dan bakabilir arkadaşlar. Evet, bakabilirsiniz. Discord'umuza gelip çekiliş yapıyorum. Yani YouTube'da da veririm de. Yani çok aktif olan Discord'dayım. Discord'da gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size hemen şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Baba tahminim 1,5 ay yapacağım. Video sizin için şu anlık tam 5-6 videodan önce 5-6 tane video çektim. Onları teker teker size yollayacağım. <laughs> Her neyse videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik arkadaşlar. Oyuna gelmeden önce size bir şey söylemem lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldiğimizde bunu söylemeyi unuttum size. 5000 abone olduğunda tam 1000 5000 takipçimizde tam 1000 tane arkadaşlar, 1000 tane 5000 abonede 1000 Robux çekiliş yapacağım, haberiniz olsun. Yani 5000 abone, evet. 1000 lira ben bu aylarda 5000 yapmayın lütfen. Arkadaşlar şimdi geçelim arkadaşlar. Şimdi buradan geliyoruz. Enayi taktiği, oradan kapıyı açmayı unuttuk. Evet, buradan kapıyı açıyoruz. Açıl. Ne olur açıl. Açıl. O açıldı. Evet açıldı. Ben nasıl gireyim? Evet, şuradakileri ben alayım. Hocam sağ sağ. Hocam ya. Evet arkadaşlar. Size 5-6 tane video çektim dedim ya. Lan dur lan yerine dur. Hangi kapı aç? Yaptım arkadaşlar. Çektim yani. Bu videoyu istiyorsanız yani. Yeni mesaj gönderemeyeceksiniz. Discord sunucuda gelin. Ne?
Bu nereli? Buraya göre ay bak. Ne bileyim bu kadar iyi diye bakın şey olsun. O ne sunucu geliyorlar amına koyayım. Benim sunucu mu var sende? İşte ya aynen. Tamam ben ne dediğini tam anlamadım ama dediği şey sanki şey. Arabayı. Ama burger. Sıkıştı lan burada. Lan düşürdüm. Nasıl becerdim ben onu? Evet geldik. Haylan yavaş yap haylan. Buraya geliyoruz. Toprak. Evet. Kaç tekerlek var? 3 tekerlek var. Arabanın 4 tekeri var. İkisi takılı. <laughs> Bunun diğer tarafı. Burası arabayı ne ara yaptık? Hayır ama. Tamam abi. Bu arabayı yapalım ay kanka. Bro bro. Ay bu abi. Ay. Ya ama ben söyleyecektim. Tamam. Şu kapıyı da kapatalım. Şöyle aynen. Otur lan. Yani bug'a girdi şu an. Lan oğlum. <laughs> Bindim, kapıyı da kapatalım. Bir şaka falan bilmiyorum ben kapatmadım. Hiç yok. Kapı şimdi yerine şükür. Ay. Lan lan gitme lan. Yani sen git amına koyayım, ben onunla gideceğim. Sen git bırak. Şu arkadaşımıza yazalım arkadaşlar. Onu gelmiyor. Dayı. Ne diyorsun dayı? Yabancı abi. Ben kapıyı kapatıp düştüm abi. Lan dur lan dur dur. Kapı kapanmıyor. Ben mi ne yapayım? Buraya gel, şu kapıyı kapat, asabımı bozma. Kapatmam. Evet gidelim. Dur abi. Atayım. Ya.
İnşallah. Evet, gidebiliriz. Hayır. Kapıyı koymana gerek yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hocamızda telsiz var, fren var, motorumuz var. Basalım. Bir saat. Neyse arkadaşlar, böyle bir yere geldik. Abi sen devam et. Arabam bozuldu. Benzin mi bitti? Sen yana benzin getirdin mi lan? Su akıtıyor. Sevap kazanıyoruz. Bu oyuna devam et. Sonra bu kapıda gireceğim. Yemin ederim bak. Şöyle kötü açalım hocam. Oyun sesini açayım. Şimdi bir müziği açalım. Aa, yokmuş. Sen bu telsizi bir ver geldi. Bana yapışma Robux'tu. Devam eder misin?